Evet arkadaşlar, e, harf bilgisini işledik. Ağzımızdan tek tek çıkan her bir sese harf denildiğini öğrendik. Şimdi hece bilgisine geçiyorum. Hece, harflerin bir araya gelmesiyle oluşur. Nasıl oluşur? E, bu harflerin bir araya seslendirilebilecek şekilde gelmesiyle heceler oluşuyor. Ve biz bu heceleri aynı zamanda ne yapıyoruz? Yazarak da gösteriyoruz. Harfleri sesli harfler ve sessiz harfler diye ikiye ayırmıştım. Şimdi e, sesli harflerden başlayarak hece türlerini işlemek istiyorum. Bir sesli ya da bir harfli, ses ne demekti çünkü yazıya dönüştüğü zaman harf diyordum. Bir sesli heceler diyorum. Yani tek sesten oluşan heceler. Ağzımdan tek ses halinde çıkabilen hangi sesler vardı? Evet, sesli harflerdi değil mi? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü ağzımdan tek başına tek ses, bir ses halinde çıkabildikleri için bunlar aynı zamanda ne diyorum? Hem birer harftirler hem de birer hece. Evet, ben bunları tek başına hece olarak kullanabiliyorum. İkiye geçiyorum. Şimdi bir sesli heceler. Şimdi ne olacak? İki sesli heceler olacak. İki sesli, iki harfli heceler. Sesli harflerin tek başına seslendirilebildiğini söyledim. Sessiz harfleri, örneğin B sesini tek başına ben seslendirebiliyor muydum? Ya da tek başına yazıp okuyabiliyor muyum bunu ben? Oku, hadi bunu okuma yapalım dediğimizde sessiz harfleri tek başına ne yapamıyoruz? Okuyamıyoruz. Bunları ağzımızdan rahatça seslendirebilmemiz, e, yazarak da rahatça okuyabilmemiz için ne gerekiyor? Yanına mutlaka bir sesli harf gerekiyor. Mesela ba, B, bo. Ben ne yapıyorum? Bunu bu şekilde seslendirebiliyorum ve yazabiliyorum. Mesela badem. Bana badem kelimesini anlamlı küçük parçacıklar halinde seslendir dediğimde ben, sen bana bunu nasıl seslendireceksin? B, A, D, E diye mi seslendiririz? Tabii ki hayır. Anlamlı diyorum. Nasıl seslendiririm? B'yi tek başına seslendiremediğim için yanına bir sesli harf alırım. Ba. Aynı şekilde D'yi tek başına seslendiremiyorum. Yanına sesli harf aldım. D. Burada M tek başına kalıp da seslendirilemeyeceği için ne yapıyorum? Onu da buraya ekledim. Badem diye hecelerimi oluşturdum. Yani ikinci tür hecemiz neymiş? İki Sesli heceler. Bunlar da her zaman nasıl olmak zorunda? İki sesli dedim. Bir tanesi sesli, bir tanesi sessiz harf olmak zorunda. Üçüncüye geçiyorum. Üçüncü hece türüme. Bir sesli, iki sesli. Üçüncüde ne olacak? Üç sesli harfim olacak. Üç sesli, yani üç harfli hecelerim. Çocuklar burada sesliyi sesli sessiz olarak karıştırmayın. Harfin diğer anlamı da ses, yani üç tane sesten oluşuyor demek istiyorum. Yoksa sesli sessiz harf olarak ayırmıyorum. E, üç sesli heceler. Şimdi hemen düşündüm mesela. Koltuk kelimesi geldi aklıma. Koltuk. Ben bunu anlamlı bir şekilde küçük parçalara ayırarak okumak istediğimde ne yapacağım şimdi? K sessizini tek başına okuyamayacağım için yanına ne yaptım? Bir tane sesli aldım. O'yu aldım. Ko okunabilir bir hece oluşturdu ikisi. Ama bakıyorum ben bu ikisini hece olarak buraya alır. Geri kalanları tek başına oluşturmaya kalksam şu iki sessiz yan yana bunu aynı anda okumam mümkün mü? Asla mümkün değil. O zaman bu ikisi yan yana okunamayacaksa ne yapıyorum? Şuradaki sessiz harfi de K'ya ekledim. Burada ne oldu? üç tane ses oldu. üç ses var. Yani üç sesli bir hece. Aynı şekilde bakıyorum. T harfimi tek başıma okuyamıyorum. U'yu ekledim, oldu. Tu diye bir hece oluşabilir, okunabilir. Ama en sona tek sessiz, tek başına kalıp okunamayacağı için ne yaptım? Onu da buraya ekledim. Yine aynı şekilde üç sesin olduğu, üç sesten oluşan bir hecem oluştu. Ve bakıyorum, bu ezbere bilmemiz gereken bir şey. üç sesli ise bir hecem mutlaka bunun bir tanesi mutlaka sesli harf olmak zorunda. Çünkü ne demiştik biraz önce? Sesli harfler tek başına okunuyorlar ve tek başına okunamayan sessiz harflerin de okunmasını sağlıyorlar dedik. O yüzden bir heceden bahsediyorsam bir hecede mutlaka bir sesli harf olacak. Evet, üç heceli ise, pardon üç harfli ise hecem, bu üç harften birisi sesli, diğer ikisi de ne olacak? İki sessiz harf olacak. Dördüncüye geçtim. Evet, bir sesten oluşan, iki sesten oluşan, üç sesten oluşan heceler ve dördüncü olarak da dört sesten oluşan hecelerim. Dört sesliden yani dört sesli ya da dört harfli heceler diyorum. Biraz önce ne demiştik? Heceden söz edebilmem için bir şeyin okunabilmesi, seslendirilebilmesi için mutlaka bir sesli olacak dedim.
Kaç hece var? O kadar sesli harf olmak zorunda. Şu an bir hece diyorsam bir sesli harf. O zaman geriye kalan üçü de ne olacak? Sessiz harf olacak. Mesela tren, spor, krep. Bunları ben ne yapıyorum? Bana treni anlamlı ufak parçacıklar halinde oku dediğim zaman bakıyorum nasıl okuyacağım diye. İlk harfim sessiz. Sessizi tek başına okuyabiliyor muydum? Hayır. O zaman yanına bir şey daha almam lazım. Geldim yanına. Yine bir sessiz harfim var. İki sessiz yan yana okunması mümkün mü? Asla. Ne demiştik? Sessiz harflerin okunabilmesi için bir tane sesli harfe ihtiyacım var. O zaman yanındaki E'yi aldım. Tre diye bir şey oldu. Tamam, bunu okuyabiliyorum. Fakat sonra tek başına bir sessiz harf kalıyor burada. N sesi. O tek başına okunamayacağı için mecburen onu da ne yapıyorum? Buraya alıyorum. Yani bu dört harf birbirinden ayrılamıyor. Sadece zaten bir sesli harf varsa o zaman bu sadece bir hece olmak zorunda. Yani bir sesli harf eşittir ne demek? Bir hece demek. Yine buraya bakıyorum. Sadece bir sesli harfim var. O. Demek ki bu sesli harf etrafındaki bu sessizlerin de hep birden tek ağızdan okunmalarını sağlayacak. Spor. Bölünmeden bunlar dört harften oluşan heceler oluyorlar.